Merhabalar sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. 2022 yılının ilk ayı Ocak ayında yine birlikteyiz. Aşk enerjiniz neler olacak? Partnerinizden size yansıyan enerjiler nelerdir? Kafanızdaki soru işaretlerini aydınlatmak, ilahi sistemden mesaj almak için şimdi açılıma başlıyorum. Bakalım Ocak ayında neler olacak sizler için aşk hayatınızda. Enerji kartlarım Kuantum Tarotum ve Rider Tarotum'la. 3 tane kart çekeceğim her birinden. Gerekirse yine kart da çekerim. 2 tane kutsal ruh ve bilinç kartı geldi arkadaşlar. İlk kartınız şifalandırıcı ışık. Ocak ayında ilişkinizde şifa geliyor arkadaşlar. Bakın burada artık kutsal ruh kartıyla işin aslında sizden çıktığını, ilahi sistemin artık bu ilişkiyi şifalandıracağı bir döneme girmiş bulunuyorsunuz arkadaşlar. Hemen bu kartımız 7, bu kartımız 8 olarak geldi. Sanki şu an ayrı olabilirsiniz, birlikte olabilirsiniz, sorunlar yaşıyor olabilirsiniz, uzun süre ayrı kalmış, yeni barışmış olabilirsiniz. Lütfen kendi hikayenize göre alın. 7 kartıyla göklerdeki ustalar sanki sizin sonsuz bir döngüye girmeniz için, bu ilişkinin kalıcı bir ilişki olması için, şifalanması için, bakın burada barış güvercini de var. Ve hak ettiğiniz o ilişkiyi yaşamanız için Ocak ayında size güzel bir şifa getirecekler arkadaşlar. Uzun zamandan beri aslında her ne yaşıyorsanız ilişkinizde bunun da daha önceden ilahi planın bir parçası olduğunu ve göklerdeki ustaların bu ilişkiye artık el attıklarını rahatlıkla söyleyebilirim. Ve en son kartımız büyük minnettarlık kartı. Karşınızdaki partneriniz sizin yaptığınız her türlü emekten sonra size büyük bir minnettarlık duyacak arkadaşlar. Şu anda duyuyor. Belki uzak olabilirsiniz, ayrı olabilirsiniz. Dediğim gibi size kırıcı sözler söylemiş olabilir. Ama buna rağmen içinde de yani beni seven birisi var. İyi ki hayatımda, çok şükür. Sizden belki hiç görüşmüyorsunuz, hiç enerji almıyor ya da görüşüyorsunuz. Hiç fark etmez. Sizin orada olmanız bile onun diğer hayatındaki alanlarına da çok güzel bir şekilde şifa getiriyor arkadaşlar. Siz hayatında olduğunuz için, sizle tanıştığı için şu an size Çok fazla minnettarlık duyuyor. Zaten terazi burçlarının da böyle bir özelliği vardır. Herkese çok çok yardım etmeyi severler. Dengede oldukları zaman terazi denge demektir çünkü arkadaşlar. Aynı zamanda da adaletin de dengesini simgeler. Terazi burcu dengede olduğu zaman çok fazla verici olmazsa, çok fazla alıcı olmazsa, zaten siz çok vericisiniz, zaten siz çok safsınız. Karşınızdakinin ihtiyacını lep demeden leblebiyi anlayacak, hemen ihtiyaçlarına koşacak, hemen sevgi verecek, koşulsuz sevebilecek bütün canlıları bu şekilde bir burçsunuz arkadaşlar. Tabii hayatınızda neler yaşıyorsunuz, inişler çıkışlar oluyor mu bilmiyorum. Tabii ki oluyordur. Ama ona rağmen de karşı tarafların size bu aşkınız olur, geçmiş ilişkileriniz olur, aileniz olur, konuşmadığınız arkadaşlarınız olur. Hepsinin de aslında bir terazi burcuyla karşılaştıkları, arkadaşlık yaşadıkları, aşk yaşadıkları zaman da iyi ki hayatıma girdi dediği enerjilerde çok vardır arkadaşlar. Çok duydum bunu. Evet, bunun için de kendinizi bence onurlandırmalısınız. Bakalım Rider tarotumuz ne diyecek? Arkadaşlar ermiş kartı geldi. Artık bir şeyleri bilme noktasına gelinmiş bu ilişkide. Siz gelmişsiniz ya da karşı taraf gelmiş. Ama artık bu bulunmayan yolunuz varsa bir şekilde bulmuşsunuz ve eğer çok ilahi plandan da gidersek artık uyanışınızı gerçekleştirmişsiniz. Belki de bu tamamen aklınızdaki kişiye yönelik dinliyorsanız o kişi de artık bir uyanışa geçmiş, bir dua enerjisinde, bilgelik, dervişlik enerjisinde artık bir şeyleri biliyor, dua ediyor, sizi diliyor ve artık elindeki lambayla, fenerle arkadaşlar sizinle alakalı yolunu biliyor. Net olarak bu kararı almış, önünü görebiliyor diyebilirim. Onun dışında hala zihin çalıştıran bir eril var burada. Siz eril enerjiyseniz çok fazla zihin çalıştırıyorsunuz demektir. Ama net de yakın bir zamanda da net bir karar vereceğinizi gösterir. Eğer aklınızdaki kişi erilse de yine şu anda çok fazla mantık çalıştırdığını, yani böyle aşkın akışına akılıp gitmiyor sanki de birazcık böyle mantık çalıştırıyor. Bu da sizi biraz yoruyor, üzüyor olabilir ama hiç üzülmeyin. Aynı zamanda kılıç kartları hem haber kartlarıdır hem de artık net kararları anlatır arkadaşlar. Net bir karar vereceğini şu anda merkezde vardı gösteriyor arkadaşlar ve ilişkinizin yolunu buluyorsunuz. Onun haricinde dişiller için dişillere çok fazla para var, huzur var.
Maddi manevi büyük bir bolluğa girecekler arkadaşlar. 9 rakamı çünkü en üst, yani bir insanın tek başına yaşayabileceği en güzel maddi bolluk, ferah, işlerinde yükselme, kariyerde yükselme, aile hayatında mutlu bir aile hayatı, huzurlu, arkadaşlarıyla mutlu ve aynı zamanda da bakın yeşillikler içinde şifalandırıcı da günler geldiğini Ocak ayında ve bunun da parayla, maddi hayatta da para enerjisiyle size akan bolluk, bereketle kat kat katlanacağını söyleyebilirim. Yani hem ruhen, hem bedenen, hem zihnen, hem de 3D dünya boyutunda maddiyatla ödüllendireceğiniz bir ay olacak inşallah arkadaşlar. Peki kuantum kartlarımız siz terazi burçları için ne diyecekler arkadaşlar? Strateji dedi, fırtına uyarısı, eylem. Şurayı bir daha çekeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi karşınızdaki kişi çok fazla strateji yapmış olabilir sizinle alakalı. Bugüne kadar dedim ya, bir kılıç kralı vardı çünkü. Kendini aşka açamayan, belki de nasıl seveceğini bilmeyen bir kişi bulabilmiş olabilirsiniz karşınızda. Bu kişi bakın hem derviş kartı hem de dinlenme ve yenilenme kartıyla aslında bir şeyleri böyle ölçecek, tartacak, biçecek ve en sonunda durağan olan bir şeyler varsa bu ilişkinizde akmayan, karşı taraftan adım gelmeyen, işte haberleşemediğiniz bir durum varsa arkadaşlar, bu kişi dinlenip kafasındakileri tamamen boşaltıp net bir karara verip karar verecek ve bir yenilenim size gelecek arkadaşlar. Hiç fark etmez, şu anda bu kişiyle evli de olabilirsiniz. Ama aranızda akmayan bir enerji vardır. Böyle bunu bir süre böyle bir rahat bırakın arkadaşlar. Çünkü bir dinlensin, yenilensin, kendini bir toparlasın bu kişi, kararını vermiş zaten. Eyleme de geçecek. Bakın eylem kartı da çok fazla eylem yapmak istiyor. Ama fırtına uyarısı verdi. Dedi ki siz bu kişinin üzerine çok fazla giderseniz işte belki bir tartışma olabilir. Belki birbirinizi kıracak sözler söyleyebilirsiniz. Burada bir uyarı kartı verdi arkadaşlar. 10 rakamı da bize aile hayatını gösterir. Yani karşınızdaki, aklınızdaki kişiyle Bir bütünleşme içindeyseniz arkadaşlar aynı zamanda işte diyor ki yani buna hiç gerek yok. Bu kişiye biraz zaman ver. Sen yine normal bir şekilde konuş, görüş, telefonlarına bak. Ama çok fazla da üzerine gitme diyor arkadaşlar. Belki de sizin de dinlenip yenilenmeniz gereken bir zaman diliminde olabilirsiniz. Çünkü ikinizin arasındaki bu dengenin kurulması gerekiyor. Videomu ilk açtığımda da ne dedim? Dedim ki terazi burçları dengede oldukları zamanda ve adaleti korudukları zamanda çok çok mutlu olurlar dedim. 22 rakamı aynı zamanda aranızda çok güzel bir aşk akışını da anlatır arkadaşlar. İşte bu fırtına uyarısına dikkat ederseniz bu kişiye çok fazla böyle zorlayıcı enerjilerle yaklaşmazsanız bu kişiden size gelecek olan, koşa koşa gelecek olan bir eylem var arkadaşlar. Bakın burada önce beyaz at sonra siyah at gidiyor. Yani bu ruhu temsil eder. Aslında size şu anda ruhu o kadar çok gelmek istiyor ki, o kadar çok sizinle konuşmak istiyor ki ama böyle kendini bir tutuyor yani böyle bir siyah at gibi. İşte burada da bir kararını verecek, bir dinlenecek, yenilenecek. Çok fazla değil arkadaşlar. Sadece birkaç gün bu videoyu dinledikten sonra birkaç gün karşı taraftan adım atmasını bekleyin. Yine konuşmayın, görüşmeyin demiyorum. Yine normal konuşun, görüşün, mesajlaşın. İşte günlük şeylerden bahsedin. Ama aşk hayatınızla ilgili bir şeyleri illa da olsun, net olarak bir şeyler görmek istiyorum diyorsanız da bu eylemi bekleyin arkadaşlar. Şubat ayında görüşmek üzere. Yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da dinleyin. Aynı zamanda partnerinizin de burcunu dinleyin arkadaşlar. Daha net mesajlar alacaksınız. Hoşça kalın. Çok iyi bir yıl diliyorum. Kariyeriniz, paranız, şifanız inşallah bu yıl çok çok olsun sizin ve çevrenizdekilerin. Şifası bol, artık bütün travmalarınızı atlattığınız, yepyeni sayfalar açtığınız, yükseldiğiniz güzel bir yıl olsun diliyorum sevgili ışık dostu arkadaşlarım. Hoşça kalın.